Söylemesi ayıptır, biz hiç otomatik traktör kullanmadık. Benim kullandığım traktörler hep şeydi. Heh, şimdi geçti galiba. Debriyajlı eski usuldü. O yüzden ilk kez bu kadar otomatik bir şey kullanıyorum. Ve tabii ilk kez bir pullukla tarla sürüyorum. Ama çok keyifli. Bir pulluk demeyelim tabii bu arada. Aydın pullukla ilk kez tarla sürüyorum. Tamamen yerli üretim olan ve son derece otomatik olan, ayarları traktörün içinden yapılabilen bir pulluk. Ben tabii aslında çok anlatacak konumda değilim. Ben de ilk kez denedim ama en iyi deneyerek öğrenilir derler. Ben buna çok inanırım. Ee, çocukluğumda çok fazla çiftlik hayatım oldu. Babam e, köyde doğdu. Ee, daha sonrasında okul yıllarında şehre döndü. O yüzden bizim de her zaman toprak bağımız oldu ama hiçbir zaman tarla sürmemiştim. Çok tarla sürdürürken görmüştüm. Ee, ilk kez gerçekten e, eksiğiyle fazlasıyla tarla sürebilmiş olmak çok keyifli. Çok şey öğreniyoruz da bu arada e, Agro T V'ye Toprağın İzinden programını çekerken. Çocukluğuma da geri dönüyorum. Çok da keyif alıyorum o yüzden. Eminim tabii benim çocukluğumda gördüğüm pullukları kullanmak bu kadar kolay değildi. Çünkü tarla sürmek çok zahmetli iş derlerdi, onu hatırlıyorum. Ee, ama şu anda kullandığımız pullukla birlikte e, tam otomatik, hidrolik, iç ve dış çizgili, çizgi içi ve çizgi dışı, yanlış söylemeyeyim. Ee, ve döner başlıklı. Şu an tabii bu bir yandan konuşurken bir yandan ayarı kaçırdım. Baştan manevra yapacağım o yüzden. Her ne kadar traktörlerle tecrübem çok olmasa da e, otomobil ve mekanik tecrübesinin rallilerden dolayı oluyor oluşu bir avantaj oluyor tabii. Mesela az önce e, aracı verdiklerinde hiç tanımamama rağmen debriyajı, debriyaj ve otomatik vites debriyajla geçen bir şanzıman olduğunu hemen anlayıp ona göre düzelttim. Evet, anladığım kadarıyla vakit ve mazot ve enerji ve ekipman yıpranmasını engellemek için öncelikle tarlada her işlemde galiba doğru çizgiyi bulmak önemli benim anladığım. Umarım doğru anlamışımdır. Şimdi buraya geldikten sonra çizgiye oturttuktan sonra sağ tekerleği ayarlamaya geliyor sıra. Şimdi anladığım kadarıyla sağ tarafı sürdüğümüz için sola yatıracağım e, pulluğu. Yine vites kendi kendine farklı geçti.
Şimdi geçti. Bu arada ben Burcu Çetinkaya, e, ralliciyim aslen. Çok uzun yıllar televizyon programcılığı yaptım. Her zaman bir doğa aşığı, e, tarıma, doğaya, doğal hayata e, her zaman saygı duymuş, içinde olmuş biri olarak da büyüdüm. E, aslen Ankara'nın Nallıhan'ın e, Yukarı Bağdere köyündeniz, Oymaağaç'ta deniyor. Dolayısıyla e, orada çok vaktim geçti. Çiftçiliğe çok ucundan da olsa aşinayım. Tohum ekmişliğim var. E, dediğim gibi daha ilk kez tarla sürüyorum. Ama televizyonculuk tarafında Agro T V'de Toprağın İzinden ismiyle tarım hikayelerini yurdumuzdan öncelikle ve daha sonrasında da yurt dışından tarım hikayelerini anlattığımız programlar çekiyoruz. Bu arada da bu programları hem Türkçe hem İngilizce hem de Fransızca çekiyoruz. Belki sonra birkaç dil daha eklenebilir. E, çünkü yurdumuzdaki güzel tarım faaliyetlerini, bereketli topraklarımızı, çalışkan insanımızı ve güzel ürünlerimizi aynı zamanda dünyaya da tanıtmak gibi bir e, hayal ve hedefimiz var. Bu arada ben de e, tarımı biraz daha yakından öğrenmiş oluyorum. Bu da benim için bu işin e, ne diyeyim tatlısı, şekeri. Mesela geçen gün ilk kez biçer döver kullandım ve çok keyif aldım. Orada da böyle frenle dönüşler aslında bizim rallide bazen ani dönüşler yapmamız gerektiğinde gazla giderken kaygan zeminlerde sol ayak freni yapıp ani bir şekilde daha hızlı ve daha seri bir şekilde aracın dönmesini sağlamaya çalışabiliyoruz. Biçer döverdeki o frenle aracı döndürme mantığı da aslında aynı. Ee, oradan çok böyle benzerlikler de keşfettim. Süratte farklılıklar olsa da. Evet, şimdi tarlanın sonuna geldik. Kaldıracağız.
Şu anda tam ortada sanırım. Bu sefer yapacağım inşallah. Evet. Yaklaşık olarak bin altı yüz bin yedi yüz devirde kullanmamı tavsiye ettiler. Ben de öyle yapıyorum. Zaten deminki gibi pulluğun ayarında düzeltilmesi gereken bir şey olduğunda traktörün hissiyatından da o hissediliyor.